Regil düzensizliği, uykusuzluk, mide problemleri, insülin direnci gibi problemler yaşıyorsan bunların hepsi sadece fizyolojik olmayabilir. Belki de annenle ilgili yaşadığın bir takım problemler şu anki hayatında hala etkisini sürdürüyordur. Baba ile ilgili kısım için part biri izleyebilirsiniz. Anne ile ilişkimiz için iki gezegene bakacağız. Ay ve Venüs. Ay bizim duygusal güvenliğimiz, çocukken ilk kez kurduğumuz bağ ve iç sesimiz. Bloke olmuş bir ay ya da tam olarak iyi çalışmayan ay, annemizin bizi iyi duymadığını ve ihtiyaçlarımızı görmediğini gösterir. Ve bu duygusal eksiklik bedenimizde yankı bulur. Mide sorunları, uykusuzluk, kanla ilgili bir takım durumlar, belki de kansızlık, sürekli bir ödem hali, duygusal yeme bozuklukları veya aşırı hassasiyet durumu oluşabilir. Ama şunu unutma, ayını güçlendirdiğin zaman içindeki huzuru kimseye ihtiyaç duymadan inşa edersin. Bir diğeri Venüs, zaten biliyorsunuz sevgi alma verme biçimimiz. Venüs doğum haritalarımızda pek iyi çalışmıyorsa annen seni koşulsuz değil de karşılık bekleyerek sevmiş olabilir. Ve bu durum sende fiziksel olarak cilt kuruluğu, cildin aşırı yağlanması, insülin direnci, kilo problemleri olarak kendini gösterebilir. Hani özgüven azalacağı için beden bir türlü kendini güzel hissetmeyebilir. Ama Venüs'ünü çalıştırmayı öğrendiğinde içindeki dişil enerji parlar. Sadece sevilmeyi geçtim, gerçekten sevilmeye değer olduğunu da hissedersin. Çünkü kendini sevmek bir lüks değil, bir ihtiyaç aslında. Ve sen bu bedende sadece bir kadın ya da erkek değilsin. Bir çocuğun annesiyle babasıyla yaşadığı tüm izleri taşıyansın. Ama artık büyüdüğüne göre o çocuğun elinden sen tutabilirsin. Yani bedenin sadece fiziksel değil, annenin, babanın ve çocukluğunun bir yansıması. Hatta yankısı. Ama harita sadece yarayı anlatmaz, şifayı da nerede bulacağını gösterir. Diğer gezegenleri de merak ediyorsanız bu Reels'ımı ve önceki Reels'ımı beğenip yorumlara kalp bırakmayı unutmayınız. Peki kimin bu tarz problemleri var? Annenizle ilişkiniz nasıl? Veya nasıldı? Peki doğum haritanızda Ay ve Venüs'ün durumu nasıl? Eğer siz de bu tarz problemler yaşadığınızı düşünüyorsanız ve Ay'ınızı, Venüs'ünüzü nasıl şifalandıracağınızı öğrenmek istiyorsanız danışmanlık için bana mesaj atabilirsiniz.